Evet. Kazanım elli dört ile devam ediyor. Şimdi burada şöyle şeklimi büyüteyim biraz. Radyo binasının üzerindeki radyo anteninin boyu, yani şuradan itibaren şuradaki antenin boyunu soruyor. Şurası A B C üçgeni olsun. Şuraya C diyelim. T C. Şuraya X dersem X'i soruyor bana. Bu X'i bulmak için şöyle bir şey yaparım. Bu bir otuz altmış doksan üçgeni. Şuradaki açı altmış derece. Şimdi altmışın karşısı yüz kök üç ise otuzun karşısı yüzdür. Çünkü altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katı. O zaman burası yüz. doksanın karşısı otuzun karşısının iki katı. Buradaki A C dediğim şu uzunluk A ile C arası şu tepe iki yüzmüş. Burada X'i bulmak için şuradaki açı lazım bana. T köşesindeki açı elli derecedir. Neden? Şuraya on derece vermiş. Şurası altmış derece. O zaman diyeceğim ki X'i soruyor ya bana. X bölü sinüs teoremi uygulayacağım. X bölü sinüs on derece. Burada açı on derece olduğu için X bölü sinüs on eşittir iki yüz bölü iki yüz bölü sinüs elli derece. O zaman ben buradan neyi hesaplayacağım? Ee, X eşittir iki yüz çarpı sinüs on derece bölü sinüs elli derece. Şey, evet sinüs elli derece. Şimdi burada bana değerleri vermiş. Hesap makinesi gerek yok. Bu değerleri yerine yazacağım. X eşittir iki yüz çarpı sıfır virgül on yedi diyeceğim. Bölü, çünkü sinüs onu sıfır virgül on yedi vermiş. Ee, sinüs elli yerine de sıfır virgül yetmiş beş. sıfır virgül yetmiş beş direkt şöyle yazacağım. yetmiş beş bölü yüz. Yani üç bölü dört olur. sıfır virgül yetmiş beş yirmi beşe böldüğüm zaman direkt buraya üç bölü dört yazacağım. Aslında bu ifade şimdi on yedi, sıfır virgül on yediyi yüz ile çarpsam on yedi, bir de iki ile çarptım otuz dört. Yukarısı otuz dört, aşağısı üç bölü dört. E bu neye eşit olacak? otuz dört çarpı dört bölü üç. İkinciyi ters çevirip çarpacağız. Çarp şurayı otuz dört ile e, dördü çarpacağım. otuz çarpı dört yüz yirmi. dört kere dört on altı, yüz otuz altı yapar otuz dört çarpı dört ya da işte otuz dört altmış sekiz yüz otuz altı. yüz otuz altı bölü üç metre geldi. Yaklaşık olarak bu antenin yüksekliği. Zaten benden bu değeri istiyor. Geçtim ikinci soruya. Şimdi burada şekil vermiş. Demiş ki düz bir arazide B noktasından kuzeyle saat yönünde yetmiş derecelik şurayı vermiş bana. Tamam. Açı yaparak yürüyüşe başlayan bir işçi grubu altı kilometre sonra J noktasında varıyor. İşçi grubu, bir işçi grubu. Konuşamadım bir an. Tamam, J'ye vardı. J noktasından ise kuzey yönünde yüz otuz derecelik açı. Kuzeyden yüz otuz derece e, açı yapıyor saat yönünde. Ne yapıyormuş bu da? on iki kilometre daha yürüyüp K noktasına varıyor. B K uzunluğu, yani şuradaki X'i soruyor. Aslında olay şu. Şimdi kuzey demek tam şöyle dik, yere dik demek. E bu kuzey kuzey paralel ya. Şurası yetmiş, iç ters açıdan şuradaki açım yetmiş derece oldu.
Şurası yüz otuzu tamamladığım zaman kuzeyi doğrusal olacak. Şuraya yüz otuzu yüz seksen tamamladım, elli. Aslında şu tepe açısı yüz yirmi derece oldu. yetmiş elli daha. O zaman iki kenar ve arasındaki açıyı biliyorum. E burası ne? X değeri. O zaman burada ne uygulayacağım? Sinüs değil kosinüs uygulayacağım. Çünkü aradaki açıyı vermiş. Neydi? Açının karşısındaki kenarın karesi x kare eşittir altının karesi artı on ikinin karesi, diğer iki kenarın kareleri toplamı eksi iki çarpı altı çarpı on iki çarpı sinüs yüz yirmi derece. Bunu yazdım. O zaman x kare eşittir altının karesi otuz altı, on ikinin karesi yüz kırk dört. yüz kırk dörde otuz altı eklediğim zaman yüz seksen yapıyor burası. yüz seksen. yüz seksen eksi on iki, on iki, yüz kırk dört çarpı sinüs yüz yirmi. Sinüs yüz yirmi nedir? Ee, sinüs altmışla aynı değer. O zaman ben buraya ne yazacağım? Ee, özür dilerim, şuraya yanlış yazdım. Sinüs teoremi sorusu çöze çöze şuraya sin yüz yirmi yazdım. Tabii ki yanlış yazdım bunu. Kimse de uyarmıyor. Gerçi belki uyarıyorsunuz da. iki çarpı altı çarpı on iki çarpı şöyle eksi dedik. iki çarpı altı çarpı on iki çarpı kosinüs yüz yirmi derece diyeceğim. Kosinüs yüz yirmi. Burada yanlış oldu. Şuraya kosinüs yüz yirmiyi yazdım. Çünkü kosinüs teoremi uyguluyorum. Ee, bir dakika, şurayı daha düzgün yazmalıyım. Heh. Kosinüs yüz yirmi derece. Yani şimdi yüz seksen eksi şurası ne yaptı? on iki on iki, şurası yüz kırk dört yapıyor. on iki çarpı on iki. Kosinüs yüz yirmi eksi kos altmış, yani eksi bir bölü iki yapıyor. E şimdi yüz kırk dört çarpı eksi bir bölü iki. Şu arada eksi vardı. E, eksi yetmiş iki, yüz kırk dördü ikiye böldüğüm zaman şu kısmın komple şurası eksi yetmiş iki geldi yani. O zaman x, de, x kare dediğim ne oldu bak burada? X kare iki yüz elli iki oldu. Yani şuraya e, yüz seksen artı yetmiş ikiden iki yüz elli iki. O zaman x dediğim nedir? Kök iki yüz elli iki. E, iki yüz elli iki de ne yapar? Galiba otuz altı çarpı yedi mi yapıyordu? otuz altı çarpı yedi dediğim zaman yedi kere altı kırk iki. Elde var dört, yirmi bir, dört daha evet. otuz altı altı diye çıktı. altı kök yedi. Ee, aşina olduğum bir değer olduğum için direkt iki yüz elli ikinin altı kök yedi olduğunu aslında tahmin ediyordum. altı kök yedi oldu. altı kök yedi kilometre. Zaten bana bu uzaklığı soruluyor. Bu uzaklık neymiş? altı kök yedi kilometreymiş. Devam ediyorum. Şimdi diyor ki bir emlakçı üçgen biçimindeki bir A B C arsası için müşterisine aşağıdaki bilgileri veriyor. Şimdi bir kere bir üçgen çizmeye çalışalım buraya. Hatta siyah çizeyim. Bir A B C üçgenim var. Şöyle sallıyorum tamamen. Ee, köşeleri de kafama göre adlandırabilirim. Yani A, B, C diyelim. Şimdi bu üçgen için ne bilgiler vermiş? C A B açısı, C A B.
Yani A köşesi altmış derece. A C yüz yirmi. Şuraya da yüz yirmiyi yazdım. yüz yirmi metre yani. B C yüz altmış metre. B C'ye de yüz altmış yazdım. Buna göre arsanın alanı tam olarak bulunabilir mi diyor. Şimdi arsanın alanını nasıl bulurum ben? Arsanın alanını. yüz yirmi var elimde. yüz altmış var. Şuradaki, şuradaki açının neyi lazım bana? Aslında e, sinüs değeri lazım. Doğru mu? Sinüs değeri lazım. Bana sinüs C lazım aslında. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bu sinüs C'yi bulabilir miyim ben? Bakalım. Bu e, açıyı ya da şu kenarı bulsam, şu kenarı bulsam, şu açıyı bulsam yeterli. Ama ben buradan baktığım zaman şimdi elimde altmış derece var. Tamam. altmışta sıkıntı yok. Ee, şöyle yapsam yüz altmış bölü sinüs altmış derece eşittir. yüz altmış bölü sinüs altmış eşittir yüz yirmi bölü sinüs B. yüz yirmi bölü sinüs B. Şimdi buradan B açısının sinüsünü bulurum. Belki sinüsünü bulduktan sonra B açısını bulursam C açısını da bulurum. Şimdi burada şöyle yapalım o zaman. İçler dışlar yaptığım zaman sinüs B ne olacak? Sinüs B eşittir yüz yirmi çarpı sin altmış, yani yüz yirmi çarpı kök üç bölü iki bölü yüz altmış. Şimdi o zaman bu sinüs B eşittir. Yukarısı yüz yirmi bölü ikiden altmış kök üç bölü yüz altmış mı geldi? yüz altmış. Hatta şöyle mi yapsam? Sadeleştirme yapayım. altmışı yirmiye böldüm üç. yüz altmışı yirmiye böldüm sekiz. üç kök üç bölü sekiz geldi. üç kök üç bölü sekiz. Şimdi arsanın alanı tam olarak bulunabilir mi? Şimdi B'nin sinüsünü biliyorum ama bana C'nin sinüsü lazım. E buradan ben bu bilgilerle C'nin sinüsüne geçemem. Neden? Tamam altmışı biliyorum. Mesela şu kenara, mesela A'yı bilseydim alan ne olacaktı? İşte bir bölü iki çarpı A çarpı yüz altmış çarpı sinüs B. Yani üç kök üç bölü sekiz diyeceğim. Ama burada A'yı bilmiyorum. A'yı bilmem, e, bulabilmem için de bana sinüs C lazım. E, sinüs C'yi de bulamam. C açısını bilmiyorum. Yani bu bilgiler benim için yetersizdir. Buradan arsanın alanını tam olarak hesaplayamam. Hani tahmini değer olarak işte sinüsü üç kök üç bölü sekiz yapan e, B açısını tahmini olarak bulabilirim belki ama bu bilgiler benim için yetersizdir. O zaman bilgiler yetersizdir diyoruz. Açı tam olarak arsanın alanı pardon arsanın alanı tam olarak bulunamaz diyoruz ve bu kazanımı da bitiriyoruz. Şimdi diğer kısma geçebiliriz.